Herkese merhaba arkadaşlar günlük magazin kanalıma hoş geldiniz. yepyeni bir video ile yine sizlerleyim Arkadaşlar ünlü oyuncumuz olan Üzgü Yıldız'dan tatilin ilk gününde ilk fotoğrafı bizlerle paylaşmış Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir yer ee, böyle görünüyor ki Gökbük gök Demirci ve Üzgü Yıldız çifti ee, i̇kinci kesti Bodrum'a tatile gidiyorlar. Bundan önceki e, videolarımda da paylaşmıştım. Birkaç gün önce e, e, ünlü çiftimiz e, Gökbek Demirci ve Üzgü Yaz, her ikisi Bodrum'da tatillerde çok güzel bizlerle e, kareler paylaşmıştılar. Ben de onu e, bildiğiniz gibi sizlerle paylaşmıştım. Arkadaşlar Gökbek Demirci, Üzgü Yıldız'a çifti e, çok yakışıyorlar onların hayranları birbirlerinin birbirlerine olan aşkına inanıyorlar arkadaşlar. Ben de inanıyorum. Onlara daim mutlu olmalarını diliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun. Görüşürüz.